Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Baki. Bir League of Legends videosuyla beraberiz. Bugün birimiz hepimiz için modunda Sett kardeşim oynayacağız. Bunu piklediler. Biz de hemen aldık. Ne yapalım? Kaderimiz artık. İlk defa oynayacağım. Hiç oynamadım bu karakteri. Bakalım güzel oynayabilecek miyim? Ürünlerden yenilmez girdim. Zafer, sonra efsane kan, ardından son direniş ve buradan kan tadı ve mükemmel avcı. Artı 2 tane artı 5 saldırı gücü ve artı 8 büyü direnci aldım. İyi ki de öyle bir şey yaptım. Lux'lar varmış. Neyse nasıl kullanıyorlar lan? Şöyle. Tamam, anladım. O iş bende, o iş bende. Siz bana bırakın. Oğlum senin yüzünden farm kaçırdım. Adam auto attack'le dürtüyor bizi. Yazık kafasına. Attığı skill'lere bak hele. Böyleymiş. Evet. E atmaya becerebildik. Ne geliştiriyorlar ki? Q geliştiriliyor büyük ihtimal. Bakayım. Zehirli hasar verir. Cana göre mi veriyormuş? İyiymiş. Basitmiş çar aslında, öyle bir şey yok. Ahım şahım bir olay yok beyler, yani görüyorsunuz. Kul yumruk atmayı seven bir kardeşimize benziyor. Yaklaş. Yani hasar yedikçe de o şey doluyordu büyük ihtimal. Aynen. İnatmış inadına. Ben evet, bok gibi ıskalıyorum şu skill nasıl bir şeyse artık. Sağlam kalkan veriyormuş, sevdim. Hadi ulti, hadi ulti. Öldürdüm ve evet ölmedim. Ultisinin menzili bayağı küçükmüş. Aynen. Beklediğinden büyük sanıyordum. Göt kadar bir şeymiş anasını avradını. Bu ne lan böyle? Neyse biz devam edelim. Lane'imize geldik. Onu alacağım. Sana da böyle koyacağım.
Hop dodge. Dodge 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 atacağız. Lan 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 lan. Gelir sandım, gelmedi. Yemedi. Yok, W geliştireceğim. Daha mantıklı geldi. Lan oğlum değmedi. La ucundan kaçırıp duruyorum ya. Bu kadar da kötü oynanmaz ya. Ne kadar kötü, şirret lanet bir şekilde oynuyorum. Bilmedim karakter arkadaşlar. <laughs> Kusuruma bakmayın yani. Gene ben bir kill aldığıma şükrediyorum. Buna da güzel insek yapılır gibi geldi bana. Gel lan buraya. Kaçıyor. Ultiyi kafasına yiyecek şimdi, haberi yok. Nereye kaçan? Lan arkadaş sıçrasına sıçayım. Dalacağım lan. Dalmayacağım, vazgeçtim. Asfa bak ya. Alacağım abi ben buna, ayar oldum. Allah bak. Gıcık oldum ben bu pezevenge. Ben çarda tam bilmiyorum. Bu kadar oynayabiliyorum. Ne yapayım? Elimde gelen bu şu anlık. Ama kolay çara benziyor. Yani skill'leri basit. İyi vuruyor lan kuleye. Uf, kulenin içinden geçtim ha. Üş.
Sağlam vuruyor çar. Harbi sağlam vuruyor. Ah be, bir W olaydı. Ya Allah, bir her yerden ulti yedim. Bir ulti yedim. 3 tane kişi vurdu diyor. Birinin ultisini yedim. Orada onu anladım. Devam mı yemişim? Neyse, sağlık olsun diyelim. Elimizden geleni yaptık. Killimizi de aldık. Devam edelim biz. Bir de paramız olmuş. Nereye kaçıyorum? Hı? Evet, böyle döveriz. Bizde affı olmaz. Böyle pat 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 pat, böyle pat pat pat. Ah, ulti de basamadım şuna. W keşke atmasaydım. Red'i çalmak için W attım ya. Nasıl bir gerizekalıyım ben? <laughs> Benim gibi bir salak var mı beyler? <laughs> Siz söyleyin. Allah Allah. Bu kadar salaklık yapacağım aklıma gelmez. <laughs> W atıyorum adam. Red'i çalacağım. Bunun yerine ben o hasar şimdi çok güzel engellerdim. Ne yapalım? Yazık kafama. Geri zekalı. Sıçtık, batırdık. Ben bu adama da alacağım. Ama kaçıyor. Yemiyor. Adam patır patır dövdük. W. Bam. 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 Adamın ağzına sıçtım. Hak etmişti puşt. Toglit.
Şunu alalım. Bir gidip üstüne bir red patlatalım. Pek güzel olur. Anam. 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 Aç terör. Hiç adam abisini alırım demiyor. <laughs> Bizimkiler Lux'a karşı vurduruyorlar. Nasıl beceriyorlar bilmiyorum. Hayret. Çözemiyorum. Anlamıyorum. Bayağı köpekleri var. Kişiler lan. Burada karşıma çıkacaklar. Şimdi ne yapacağım? Bak ya. Bak ya. Biri gider, biri gelir. Biri gider. Aman koyayım, şimdi sıçtım. Babanızın şarap çanağına. Lan. Lan Allah Allah. <laughs> Vallahi bak biri bitiyor, biri geliyor. Gel lan gel lan, sıkıyorsa bir gel. At ultiyi. Lan niye dalmadın lan? Bu adama güvendik. Güvendim. Onun da ağzına verdik. Onu da aldı. Yeter lan. Vallahi bıktırdınız. İlk defa oynuyorum zaten kodumun çarını. Evet, kolaymış, basit. Döver lan beni. Şu anda pek bir şey yapamam. Deneyebilirim. Yakaladım. Yakalayamadım. <laughs> Tabi. Niye aklıma gelmedi bilmiyorum.
Yani <laughs> ağzına sıçtım, ultim Allah'tan hızlı geliyor. Aa! Kaç. Topuk. Topuk. Kaç kaç kaç. Ama iyi can yeniliyorum lan. Allah Allah. Bu asist aldım lan. Vay helal adamsın. <laughs> Neyse. 6K paramız olmuş. Bir base gidelim artık. Ejderimizi alalım. Almazlarsa. Güzel. Benden kim ejder çalacak? Sıkıyorsa denesin. Sıkıyorsa deneyin oğlum. Neyse milyonumuzu alalım biz böyle. Onu 5 geçin. Evet dostum. Sana şimdi bir şov yapacağım. Gel hadi. Gel. Gel. Vur. O öldü. Büyük ihtimal. Evet, nasıl bildi? <laughs> Yemedi. <laughs> Vallahi yemedi. Topuk. Ona da oynarım. Sana da oynarım. Tabi kaçtı. Asiktir field. Kaçtı. Kuş. O nasıl totem atışı? Allah benim belamı vermiş. Ben de şunu al lan ibne. Bok gibi totem attım. Allah belanı. İğrenç bir şekilde. Bu ne oğlum? Bana mı geliyor ultiler, adama mı anlamadım. Onu dojla, onu dojla, onu. Vallahi sıçtık gibi. Bu kadar gerizekalı <laughs> beyinsiz adam bir arada görmedim ben. Bu bir ilk oldu benim için de. Kaçtığını ultiyi dojladım ben.
Yazık. Yazık kafanıza. <laughs> O kadar salak Lux görmedim ben. Bizim adamda da biraz sorun olabilir. Şey diyemiyorum. Gel hadi. Nereye kaçıyorsun? Değmedi ya. Kıçın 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 tıbık tıbık. Ah! Lan çıkın lan şuradan. <laughs> Allah belanızı versin sizin ya. Ulan bu kadar salak Lux gördüysem ben malım. Adamların ağzına sıçtım yemin ediyorum. Base atmıyorum oğlum. Ben niye base atma diye bir şey bilmiyorum ya. Bu para nedir? Amacımız ne? Allah'ım yarabbim ya, şu paraya bak. Çay demle. Basit çarmış ama sevdim ya ben bu çarı. Bundan sonra oynayabilirim yani. Oynayabilirim. Hoşuma gitti. Güzel atlıyor, saplıyor. Vah! Daha ne yapayım oğlum? Daha ne yapayım lan ben? Şu parama bak lan. 7K gold'la base gidiyorum. Bu kadar mal Lux'u bir arada görmedim ben. <laughs> Neyse bayağı komik geçiyor bu arada, salak adam gördüysem ben de malım ya, ne diyeyim. Biz şu paramızı bir çatır çatır harcayıp gelelim. Evet, midde bir olay var, 5 kişi var. Belki penta bile atma şansım olabilir. Bizim adamların şu an ağzına sıçtılar. Sıçram geliyor.
Evet. Bir ultim daha geldi. Çeksene kendini yavrum, sıçra W yapacağını. Hasar da vuramıyorlar lan. Şaka maka. <laughs> Şuna böyle Q attıydım. Canım doldu. Baya komik oldu bu maç. Malluxlara karşı oynadık. GG. Vur. Hepsini şöyle bir W ile dojladık. Çok güzel. Yani. Lan base'in içine kadar atlıyor muymuş bu çar? Beklemiyordum. 2422 vurdu lan adamların base'i. Ama karşılara da acıdım ya karşı takıma valla. Bizimkiler mal gibi oynuyor. Takımda tek oynayan benim. 3'e 8, 2'ye 8, 2'ye 2, 3'e 5. Madem set bilmiyorsunuz niye alıyorsunuz? Ben de bilmiyorum, bana niye bu zulmü çektiriyorsunuz? Ha, geri zekalı yavrularım benim. Neyse ayakkabı da satalım ya. Zevkinde değil mi arkadaş? Bir item daha patlatalım oyun yerine. Ne yapalım? Böyle bir hasar bakalım. Hasardan bunlara ne güzel gider. Bunlara ne iyi gider. Bir Malmortius'ta gider de hız lazım ya. Hasar, hareket eşyası veren ne var bana? Yok mu? Yok mu alalım? Alalım. Bir de hiddet basalım. Yok, sağlamlık basalım. Sıvışma veriyor. Bana lazım olacak. Sıvışma. Aynen, ne can çalma var. Baron yapalım lan. Yaparım herhalde bu çarla. Deneyelim. Bir şeyler yapacağız artık.
Yaparız herhalde lan, iyi hasar vuruyoruz. Böyle. Adam itemleri de cinsmiş, ebedi mebedi. Tamam, baronu da aldık. Şunu sen al. Gidip adamlar da okyanus aldı. Mantıklı bir seçim yaptılar. İkisi base atıyor. Biri burada. Biri buradan. Şöyle. Tamam dostum, oku yedin. Adama bak lan. Ha evet evet, izliyoruz. Vurdunuz. Ne oldu? Yani. Ah, bir W'm bir saniye vardı. O da gelse gene ölmeyeceğim. Adamlardan gene biri ölmedi mi lan o? Vay şerefsiz. Ölmemiş. Adam öldü sandık ya lan. Da bu item pek işime yaramıyor ya. Ayakkabısız olmuyor. Yarım saat standdan çıkamadım gördünüz. Niye yapalım? Bu var, bu var, bu var, şu var, bu var. Neyse boş verip biz geçelim. Evet, midde olay var. Gene. Bize ihtiyaç duyduklarını duydum. Ultilere bak. Ey yavrum ey. Ey babam ey. Hops. Hops. Evet. Allah'tan hızlı çıkıyor standdan. Ayakkabıyı geri aldık. Ya. Salaklara bak valla. Ne yapabildin? Sen ne yapıyorsun şimdi? Al sana iyi. Evet. Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki.
Yine base vurdu. <laughs> Lan oğlum şuraya atlarım sandım, atlamadı, buraya atladı ya. Neyse onu odaklayamıyoruz yani, o kadar da profesyonel bir set oyuncusu değiliz. İlk defa oynuyoruz sonuçta, ne yapalım. <laughs> Ama adamlar bir saat kesemedi beni. Base vurması hala kesemeyecek. Utanmaz şerefsizler ya. Rezil herifler. Şuna baksana abi, kaç tane stun yemişim ya. Bir de bunlardan yani birer defa değil 15-20 defa yemişim en az adamlardan. Ne yapalım, ne diyelim. Bitecek mi bakalım, biz diyoruz. Evet. Bakalım. Tutabilecekler mi bizim ezik setlere karşı? Evet. 4 9 2 9 2 3 3 6. Vay kardeşlerim benim. Hem set alıyorlar hem oynamayı bilmiyorlar aslanlarım benim. İlk defa oynadığım çarda bile adamlardan iyi oynadım. Evet, videoyu burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.